Merhaba arkadaşlar, kanalıma mutfağıma hoş geldiniz. Bugün mısır gevrekli ballı krokan yaptım. Yapılışına geçebiliriz. 2 yemek kaşığı tereyağımız var. Onu güzelce eritiyoruz. 4 tane de metromuz var. Küçük küçük kıydım onları. Güzelce eritiyoruz. İçine 1,5 yemek kaşığı balımız. Bir çay bardağı fındık parçalarımız. Metrolarımızı eritiyoruz güzelce. Üstüne 3 su bardağı mısır gevreğimiz var. Onları da ilave ediyoruz. Çok lezzetli bir şey oluyor. Çocuklar tarafından çok seviliyor. Tamam. Şimdi oldu. Altını kapatıp servis aşamasına geçeceğiz. Fincanımızı da ters çevireceğiz. Ben fincanı biraz ıslattım. Daha rahat çıksın diye. Zaten sıcakken sunum yapılmalı ki hani çıkma olayı daha kolay oluyor. Öbür türlü zor. Çünkü donunca.